Merhaba arkadaşlar, Tek Alan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda enteresan bir haber gördüm. Onunla arkadaşlar açıkçası sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Apple'ın sitesinde tüm iPhone satışlarının durdurulduğu söyleniyor arkadaşlar. Dolardaki artıştan dolayı böyle bir mevzu varmış. Habere bakalım. Haberi bu arada Webtekno sitesinden bakıyorum. Linkini mutlaka açıklamaya ve mesaja sabitlerim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Orijinal yerlerine bakabilirsiniz. Şöyle bir baktığımda diyor ki bu akşam Türkiye sitesindeki iPhone 11 satışları durduruldu. Apple'ın Türkiye sitesindeki iPhone 11 satışları durdurulmuş. Farklı seçenekleri işaretlese de sepete eklenemeyen cihazın dolardan dolayı fiyat güncellemesi alması konuşulan ihtimaller arasında. Yani doların yükseleceği, çıkacağı, ineceği mevzusu kesin olarak görülmemiş ki satışı durdurmuşlar arkadaşlar iPhone'un kendi Türkiye sitesinde. Bilmiyorum acaba mağazasında satıyorlar mı? Onu da bilen varsa yazsın aşağıya. Bildiğiniz üzere bugün dolar yaklaşık 2 TL'lik bir artış yaşadı. Biz bu haberi yaparken 12.76 liradan olan doların bu artışının her teknolojik ürün gibi iPhone'larda oluşturacağı artış da bu vesileyle gündeme geldi. Biz iPhone'lara gelmesi ihtimal olan bu zamları beklerken Apple'ın sitesinde konuyla ilgili olabilecek bir değişiklik yaşandı. Dolar şu anda ne kadar? Hemen ona da bakmak istiyorum. Dolar ne kadar diye hemen bir bakalım abi. 12.81 lira arkadaşlar. Şu anda ben bu videoyu yaparken dolar 12.81. Devam edelim. Yani bu adamların yaptığından <laughs> biraz daha yüksek rakamdaymış. Devam edelim. Apple'ın resmi sitesinde satılan iPhone 11 satışları bugün akşam saatlerinde birdenbire durdu. Apple'da benzer adımlar genellikle ürünlerin fiyatları değişiklik olacağı zaman yaşanıyor. Ancak bunun modele özgü bir karar mı yoksa fiyat güncellemesine bağlı bir kesinti olduğu henüz bilinmiyormuş. Bu arada iPhone 11'ler ne kadarmış? 64 GB'lar 8000 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın dikkat edin, burada devam butonu aktif değil, pasifte kalmış. Devam butonu pasifte kalmış arkadaşlar. Aktifte değil. Şu anda Apple'ın sitesindeki görüntü o zaten. iPhone 11 ilanına girdiğimizde hangi renk ve kapasite seçeneğine basarsanız basın cihazı sepetinize ekleyemiyorsunuz. Bugün Apple bilgisayarlarının düşen TL değerleriyle dolar bazında Amerika'dan bile daha ucuz satıldığını bahsetmiştik. Zira fiyatlar henüz güncellenmedi ve bu durum iPhone'larda böyle. Ancak yaşanan bu gelişme eğer modelin satışının durdurulması gibi bir durum söz konusu değilse fiyat güncellemeyle ilgili olabilir diyorlar arkadaşlar. Yani bu dolardaki hareketlenme haliyle bu tarz şeyleri de etkiliyor ve gördüğünüz gibi iPhone'un da arkadaşlar web sitesinde şu anda devam seçeneği pasif durumdaymış. Bu metin yazılırken 12.76 idi arkadaşlar dolar. Ben şu anda bakıyorum 12.81'miş.
En mantıklısı, en makulü kesinlikle beklemek arkadaşlar. Bekleyip görelim bakalım neler olacak. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Destek olmak isterseniz like atabilirsiniz. Veyahut da bir miktar Easy Dollar'la bağış yapabilirsiniz. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.